Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Ekim 2025 sevgili yengeçleri neler bekliyormuş? 3 tane desteden 4'er tane olmak üzere toplamda 12 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili yengeçler için ilk 4 kartımızla başlayalım sevgili dostlar. Asaların beşlisi sevgili dostlar. Tılsımların sekizlisi. Asılan adam sevgili dostlar. Ve tılsımların beşlisi sevgili dostlar. Allah Allah, içiniz niye böyle sevgili dostlar? Bu aralar böyle bir umutsuzluğa kapılmış gibisiniz. Bu dönem çok fazla rekabet içerisinde olabileceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Veyahut işte profesyonel anlamda yarışıyorsanız herhangi bir spor olabilir bu veyahut herhangi bir müsabaka der ki kazanan olacaksın. Ama şöyle de bir şey var, diyor ki bayağı bir rekabet etmen gerekecek. Aynı zamanda da diyor ki iki kere kazanmak istiyorsan her ne olursa olsun farklılıklara saygı göster diyor kartlarımız. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem aslında daha mükemmelliyetçi, daha yüksek standartlarda işinizi yapacağınız bir dönem sevgili dostlar. O yüzden de diyor ki üstlerinin dikkatini çekebilirsin ve bunun sonucunda da ödüllendirilebilirsin. Yani maaşa zam veya işte başka bir departmana daha yüksek bir kademede atanma gibi. Bu dönem bir takım işleriniz sizin sandığınızdan birazcık yavaş ilerleyebilir diyor. Fakat sonu güzel biter diyor. Sevgili dostlar aynı zamanda bu dönem böyle kafanızda böyle bir ışık hüzmesinin yanacağı bir dönem aslında. Bir takım olaylara farklı açılardan bakmaya başlayacağınız bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem şöyle de bir tavsiye veriyor aslında kartlar. Diyor ki eğer bu dönem eğer profesyonel anlamda ders verecek kadar bir işte profesyonelsen, yani başkalarına öğretecek kadar, diyor ki insanlara tavsiyeler verip yardımcı olabilirsin. Kurs, pasif kazanç, yani online bir kurs açarsın ve pasif bir kazanç elde edebilirsin. Aynı zamanda bu dönem bazı yengeçler için kendi işini kurma ile alakalı bir takım planlamaların yapılacağı dönem. Aşk konusunda birazcık gözünüz kör olabilir bu dönem sevgili dostlar. Diyor ki pembe gözlük. Yani bir takım şeyleri görmezden gelebilirsin. O yüzden de diyor ki ya gözlüğü şöyle birazcık indir ya da tamamıyla bir çıkart, bir etrafına bak diyor. Sevgili dostlar bu dönem light bir takım sporlarla uğraşırsanız işte meditasyondur, yogadır, çakra enerji çalışmalarıdır, nefes çalışmalarıdır, reiki de olabilir, neden olmasın. Çok faydasını görürsün diyor bizlere. Yaratıcı arkadaşlar, yaratıcı yengeçler, yaratıcı işlerle uğraşan arkadaşlar diyor ki yaratıcılığının bu dönem çok yüksek bir safhada olacağı bir dönem ve çok güzel işler çıkartabilirsin diyor. Arada birazcık böyle motivasyonun düşebilir, umutsuzluğa kapılabilirsin diyor. Ama her zaman dediğim gibi her zaman pozitif, pozitif, pozitif olmanız gereken bir dönem aslında hayatınızın her anlamında sevgili yengeçler. Çünkü diyor ki yani pozitif ol. Senin için her zaman bir umut ışığı var diyor. Ve sevgili yengeçler diyor ki bu dönem şans oyunları, kumar ve çapkınlıktan uzak durmanız gereken bir dönem. Çünkü diyor ki eğer çapkınlık yaparsan, kumar oynarsan dımdızlak sokakta kalırsın. Yani şansın tutmaz, yakalanırsın. O yüzden de önceden uyarıyorum sevgili dostlar. Uzun zaman beraber olan çiftler için işte biz sefaleti beraber yaşadık, paranın sefasını da beraber süreceğiz der özellikle tılsımların beşlisi sevgili dostlar. Geldik en eski desteğe sevgili yengeçler için. Hadi bakalım. Perşembe günü. Perşembe günleri özellikle sevgili dostlar. Kaderin çarkı. Şansınızı elinize alacağınız dönem. Tılsımlar, asaların yedilisi sevgili dostlar. Kupaların onlusu. Yıldız kartı. Sevgili dostlar bu perşembe özellikle, yani bu perşembe dediğim Ekim ayında perşembe günleri sevgili dostlar. Kaderin çarkı. Yani bana deseydiniz ki loto oynayayım mı? Bu kart çıksaydı direkt gene birinci olarak derdim kesinlikle oynayın. Sevgili dostlar ama şöyle bir şey var. Tarot destesinin en şanslı kartıdır ama der ki şansını kendin yaratırsın. Perşembe günleri özellikle dikkat, aktif olmanız gereken bir dönem sevgili dostlar. Çünkü doğru zaman, doğru mekan, doğru insan kuralı geçerlidir. Kaderin çarkı için sevgili dostlar. Yani atıyorum perşembe günü arkadaşlarınız bir yere çağırdı sizi. Siz de evde miskin miskin oturuyorsunuz. Dediniz ki aman kim şimdi hazırlanacak gidecek. Kesinlikle gitmelisiniz sevgili dostlar. Çünkü oraya gitmenizin bir sebebi olacaktır. Aynı zamanda diyor ki azimlisin. Asla ve asla pes etmemen gereken bir dönem bu dönem senin için sevgili yengeç. Çünkü dreams comes true diyor. Yani rüyalar gerçek oldu. Dileklerin kabul olacak. Senin için imkansız diye bir şey yoktur. Her şey mümkün. Sağlık konusunda da iyileşme dönemi diyor. Sevgili yengeçler için aynı zamanda kolektif çalışmaya dahil olabilirsiniz sevgili dostlar. Veyahut da işte kolektif çalışmanın dışında taşınma, yer değişimi ile alakalı bir takım olayların planlanabileceği bir dönem sizler için sevgili dostlar. Aynı zamanda da diyor ki sevgili yengeç, sen bu dönem tek başına savaşçısın. Elin varsa başını kaşı. Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe sevgili yengeçler için. Bakalım şimdi. Sevgili dostlar, kılıçların kralı, kupaların beşlisi, ermiş kartı sevgili dostlar, ruhani önderlik. Kılıçları nasıl sevgili dostlar? Sevgili dostlar, birincisi diyor ki ilişki konusunda bu dönem aslında çok fazla acele etmeyeceğiniz bir dönem. Aklınızın, duygularınızın önünde olacağı bir dönem. Ve aynı zamanda sevgili dostlar, ilişkide aslında ortak noktalara bakmanız gereken bir dönem sizler için. Herhangi bir şeyin disiplinine girmek istiyorsanız tam zamanı sevgili dostlar bu dönem. Yani spora başlama, kitap okuma alışkanlığı, sigarayı bırakma, eğer kullanıyorsanız alkolü bırakma. Örnekleri çoğaltabiliriz sevgili dostlar. Ve diyor ki bak bazen hakikaten geliyorlar sana sevgili yengeç. Bir anda böyle bir negatifliğe konsantre oluyorsun. Vakit kaybediyorsun. Diyor ki kafanı kaldır, etrafına bak. Her zaman farklı olanaklar var diyor senin etrafında. Bunları görmeyi bil artık diyor. Eğer ruhani, spiritüel bir şeylerle ilgileniyorsanız diyor ki insanlara faydalı olabilirsin. Öğretmenlik yapabilirsin diyor. Aynı zamanda bu dönem çok güzel kriz analizi yapabileceğin bir dönem diyor. Sevgili yengeçler için. Yani bir hedef belirleyeceksen, planlama yapacaksan diyor ki A'sından B'sine, noktasından virgülüne çok güzel bir planlama yapabilirsin diyor. Temizlik zamanı sevgili yengeçler için. Yani bu mecazi anlamda beynimizin, ruhumuzun temizliği, hayatımızdaki gereksiz insanların temizliği, vampir insanlardan kurtulma. Sevgili dostlar, enerjimizi emen insanlardan kurtulma, kullanmadığımız eşyalardan kurtulma sevgili dostlar. Veyahut işte ne bileyim gerçek anlamda temizlik sevgili dostlar. Evimizin, arabamızın, ofisimizin, işte ne bileyim kulaklığımızın, telefonumuzun temizliğiyle uğraşacağımız bir dönem. Aynı zamanda bu dönem sevgili dostlar diyor ki inisiyatif almamız gereken bir dönem. Bu dönem bir takım şeyleri çok daha net göreceğimiz bir dönem. Haberleşme, yazışma, duyumlar alacağımız bir dönem. Yani bu ne olabilir? İş görüşmesinden olumlu sonuç, işte sınavdan güzel sonuç haberini alırsın diyor. Vizeden vize başvurusu yapmışsındır, güzel haberini alırsın diyor sevgili dostlar bu dönemde sevgili yengeçler için. Evet sevgili yengeçler, sizler için Ekim 2025 tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim.
Salı günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.